Merhaba sevgili öğrenciler. İkinci sınıf matematik dersi geometrik şekiller ve cisimlerle ilgili sorularla birlikte çözümler gerçekleştireceğiz. Evet, birinci sorumuzla başlıyoruz. Buradaki palyaço ne demiş bakalım. Bir bilmecem var çocuklar. Dört kenarım var, üç değil. Hepsi birbirine eş değil. Yani dört tane kenarı varmış ama hepsi de birbirine eş değilmiş. O zaman ne diyoruz bizim doğru cevabımız? Tabii ki de A şıkkı olan kare. Üçgende üç kenar, dikdörtgende dört kenar var ama nedir? Hepsi birbirine eş değildir. Evet, eş değil dediği için dikdörtgenimiz doğru cevap oluyor. İkinci soruma bakıyorum. Hangisini çizersem bir koni çizmiş olurum? A. Huni, B. Top, C. Pil. Evet, koni şeklimiz neydi çocuklar? Dondurma külahına benzeyen bir şekilde değil mi? Bu şekilde dondurma külahının tersi gibi düşünüyoruz. Evet, huni dediğimiz işte tam da bu şekle benziyor. O zaman doğru cevabımız nedir diyoruz? A şıkkı. Evet, bakalım üçüncü sorumuzda bir aile var. Ellerindeki kitaba göre ne demişler? Bir kürede yukarıdaki ailede kimin söylediği bulunur? Evet, baba yüz bulunur demiş. Anne ayrıt. Çocuk ise köşe demiş. Evet, bir kürede kimin söylediği bulunur? Evet, küre neye benziyordu çocuklar? Bir top şekline benziyordu. O zaman ayrıt ve köşe yoktur. Babanın söylediği yüz doğru cevaptır. Evet, kürede demek ki bulunan şey tek bir yüz. Evet, yuvarlak topa benzeyen şeklimizi biz küre demiştik. Dördüncü soruma bakıyorum. Evet, Emre, Emin ve Emel adında üç tane çocuk var. Hangi öğrencinin resmi bir silindire benzemiştir? Evet, Emre, Emin ve Emel. Bakıyoruz. Emre'ninki nedir? Bir silindir. İşte bakın kalemliğin şekline. Evet, Emin'inki nedir? Bir dikdörtgenler prizması bakın.
Emel'inki ise bir dünya modeli olduğu için küre. Bizden hangisinin cevabı istenilmişti? Silindir. O zaman ne diyorum? Doğru cevabım Emre'ninki olan A şıkkıdır. Evet, beşinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki geometrik cisimlerin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Bunların adını yazalım. Birincisi silindir. İkincisi küre. Üçüncü şeklimiz koni. Dördüncüsü ise bir küp. Bakalım silindir, küre, koni ve küp. Hangi şıkta var doğru cevap? Evet, B şıkkı silindir. Bir kez daha emin olmak için eşleştiriyorum bakın. Silindir, küre, koni ve küp. Doğru sıralanışı dediği için sırayla sıralamış olduk. Evet, altıncı soruma bakıyorum. Silindirin açılmış şeklini şuraya çizeyim. Evet, buna göre Zeynep aşağıdakilerden hangisini çizerse doğru çizmiş olur. Evet, silindirde ne vardı çocuklar? Alt ve üstte iki tane daire, yanda da eğri bir yüzey vardı. Açılmış hali sizce hangisi olabilir? Evet, doğru cevap A şıkkı, silindirin açılmış hali. Yedinci sorumuzda ise yandaki açılımı verilen geometrik cisim hangisidir? Evet, bakalım. bir, iki, üç, dört tane dikdörtgen var. bir, iki tane de kare. O zaman ne diyoruz? Bu bir. Evet, açılmış yüzler dört tane dikdörtgen, iki tane de bakın bunlar da aslında kareye benziyor. Biraz önce kare mi dedik ama bakıyoruz ki küçük dikdörtgen bunlar da. O zaman bizim cismimizin adı dikdörtgen prizmadır diyorum.
Sonraki sorumuza bakalım. Yandaki şekilde kaç tane üçgen vardır? Evet, güzel bir soru. Kaç tane üçgen vardır? Sayalım. Evet sevgili çocuklar, bakın farklı kalemlerle göstereceğim. Birincisi bu küçük üçgen. İkincisi buradaki küçük üçgen. Üçüncüsü buradaki küçük üçgenimiz. Dördüncüsü buradaki küçük üçgenimiz. Şimdi renk değiştirelim. Bu sefer büyükleri sayıyoruz bakın. Bir, yani dört, beşincisi oldu. Bu büyük altıncı oldu. Bir daha renk değiştirelim. Evet, bu en büyük olan, yeşil olan yedi. Bir de bakın şurada en altta var. Bu da bizim sekizinci üçgenimiz diyorum. Evet, sizler de videoyu durdurarak tek tek üçgenleri sayabilirsiniz. Sonraki sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi üçgensel bölgeye bir örnektir? Evet, adı üstünde bakın üçgensel bölge dediği için A şıkkındaki üçgenimiz doğru cevap. B şıkkındaki bir kare, karesel bölge. C şıkkındaki de bir dairesel bölgedir diyoruz. Evet, yandaki şekilde kaç tane üçgen vardır? Evet sevgili öğrenciler, biz bu sorunun cevabını sizlerden yorum olarak videonun altına bekliyoruz. Videoyu durdurarak siz de önce, biz cevap vermeden önce üçgenleri sayıp videomuzun altına yorum olarak yazarsanız seviniriz. Şimdi bakalım kaç tane üçgen varmış. Evet, bakın sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi başka bir renk alalım. Bakın şu büyük üçgeni sayacağım. beş. Buradaki büyük üçgen altı. Evet, burası yedi. Bu da bizim sekizinci üçgenimiz. Evet, doğru cevabımız sekiz diyorum.
Evet sevgili öğrenciler, videoyu durdurarak siz de kendi doğru cevaplarınızı yapıp sonrasında bizim cevaplarımızla karşılaştırabilirsiniz. Ders tekrarı yaparak konu çözümünde, soru çözümünde hepinize başarılar diliyorum. Ne kadar soru çözerseniz konuyu o kadar güzel öğrenirsiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.